Kızcağız sana dünden beri bir sürü iyilikte bulundu. Bir kez bile teşekkür etmedin.
Aa, öyle mi yapmışım? Hiç farkında değilim.
Onu da biliyorum.
Evet, ben de biliyorum ama fark etmesi için ne yapmak lazım bilmiyorum.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, insanlara teşekkür etmeyen, aziz ve celil olan Allah'a da şükretmez buyurmuştur. Bizler de bize iyilik yapan insanlara teşekkür etmeliyiz Eymen'cim.
Aa, aslında teşekkür etmenin ne kadar önemli olduğunu biliyorum.
Neden etmiyorsun o zaman?
Aa,
Hah.
Hmm. Hmm?
şey, unutuyorum. Özür dilerim.
Peki, ben de kabul ediyorum.
Ayrıca beni uyardığın için de teşekkür ederim Temel amca.
<laughs> Rica ederim Eymen.
Hadi bana bir elma yıkayıp getir de ben de sana teşekkür edeyim.
<laughs>
<laughs>